Güvenç. Buradaydı şimdi ama. Nazım Bey. Hocam teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizi anmanız dileğiyle. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sayın Ercan Kılıç Hocam. Nerede bu Ercan? Hı? Ercan Kılıç aşağıda mı? Şu. Pardon şu. Hı? Allah Allah. Buradaydı. Yok muydu?
Nedime Hanım'ı önceden alalım da burada kusura bakmayın. Evet, bir sıkıntı var. Nedime Hanım buyurun.
Sayın Türkyilmaz. Lütfen. Ya onu ben sonra ayarlayayım olmaz. Yani ayarlamıştım ama burada karıştı yine onlar. Ercan. Türkyilmaz. Yılmaz. Ha. Şaban Aktaş Hocam.
Pardon. Pardon. Bir arkadaşımız telefonu düşürmüş galiba.
Nazım Bey'in o.
Bekir Yaşar Sapacalı. Teşekkür ediyoruz. Sayın Durukan'da Sayın Kılıç'ın şeylerini size bırakalım. Daha sonra vermek üzere plaketlerini. Var mı? Geliyor mu? Durukan mı geliyor? Sayın Durukan adına bir aile dostu. Sayın Durukan'a en derin saygılarımızı. Kılıç'ın Ali Bey. Ha. Sayın Başkanımıza takdim etmek üzere teşekkürlerimizi ve saygılarımızı iletelim. Evet. Katılım için. Ercan Hocam. Ercan Hocam lütfen.
Evet. Erkan Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Var diye şeyleri şey yaptım. Ve sayın eşinize de Seymenler çok teşekkür ederiz. Başka kim kaldı? Nazım verdik ama değil mi? Şey yanlış mı verdik Nazım? Şuradan okuyalım. Bir şey yapalım. Şey, Güvenç verdik. Ali Eroğlu. Sayın Ali Eroğlu. Şey yaptık. Ali Bey, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şöyle. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Var.
Özürlerinizi dileyerek ben birkaç kelamda bulunmak isterim, müsaadeniz olursa. Edremit halkı adına buranın şu an bu görüntüsünden dolayı gerçekten kendimi sorumlu gibi hissediyorum şu an ve özürler diliyorum yani. Fazla da bir şey söyleyemeyeceğim. Kusuruma bakmayın.
Eylül Hanım. Her zaman ayrı aramızda taşınmak değil mi? Zehra Hanım, lütfen. Sağ olun, sağ olun. Evet. Ökkeş abi.
Bunlar çam sakızı çoban armağanı. Kusura bakmayacağız. Ben devam edelim. Şunu da şöyle ayağım. Değil mi? Atiye Hanım. Lütfen.
Oğlum güzel güzel de ben hümanistim.
Güzel.
Hümanist.
Saygıdeğer misafirler, Edremit'te yapılan bu büyük güzel etkinliğe az sayıda katılımcı olsa da hepsi son derece kültürden, bilimden, edebiyattan anlayan insanlar. Bunun için öncelikle fikir birliğimiz var. Teşekkür ediyorum. Ancak galeri, Edebiyat Galerisi'nin sayın yetkilisi Emine Pişiren Hanım'la konuştuğumuzda Mustafa Kemal'in gençliği için hazırlamış olduğum bir yazıdan, yarım sayfalık bir yazıdan söz etmiştim. Ve kendisinin bunun hakkında bilgisi olduğu halde evet 6-7 dakika konuşabilirsiniz demişti. Ve 2 gündür ben bunu Mustafa Kemal'in vecizesiyle bitirebileceğim bir konuşmayı yapamamanın üzüntüsü içerisinde aranızdan ayrılıyorum. Mustafa Kemal adına hepinize selam olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayati Bey. Hayati Bey var mı? Hah, Hayati şey var mı? Ben
Başkanım, bu yazıyı okumanızı isteyeceğim.
Nurten Hanım. Ozan Türkyilmaz. Ozancığım size kravatım kalmadı. Onun için kusura bakmayacaksın. Sonra çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şimdi haklı olarak Atiye Danış arkadaşım sitemlerini iletti. Kendileri haklı. Ne kadar sürer yarım saat, <clears throat> bir sayfa dediğimde <clears throat> pardon, 20 dakika sürer dedi. Takdir ederseniz zaman çok hızlı geçiyor. Ve gelen konuklarımız da panelinde insan, doğa ve yaşam bölündü, belliydi konular. Son anda ben de katılıyorum, gelebilirim dedi. Ama şunu bil ki dedi, ben son gün o muhteşem gezi çok istiyorum aranızda olmak. Tabii gel arkadaşım dedim. Ve geldi, sağ olsun kendileri geldi. Ama onun anlayışına ben, onun güzel yüreğine, onun Atatürk'ü seven yüreğine diyorum ki buradaki az önceki konuştuğu benim yüreğime attığı oktur. Sevgi oku olarak kabul ediyorum. Dost dostun sisteminden alınmazmış. Zamansızlıktan kaynaklanıyor bu. Teşekkür ederim kendilerine katıldığı için. Sevgili Ömür, canım benim, Balıkesir'den koşa koşa geldin. Bizim yorgunluğumuzu, gönül yorgunluğumuzu her şeyinle katlandın. Sana çok teşekkür ediyorum edebiyat adına, sanat adına, kültür adına. Geldiğin için çok teşekkürler. Helal et hakkını, helal et. Çok yoruldun, yemedin, içmedin, yanımızda oldun. Bir de Balıkesir burada Edremit'ten bir halk ozanımız var. Aramızda bir şiiriyle, yürek sesiyle katıldı. Kendilerine ben katılım belgesi sunmak istiyorum. Ozanım buyurmaz mısınız? Sevgili Mehmet Sökmen, değerli dost, her zaman kameranın önünde gözlerimiz bizim. Bir de bizleri o anı donduran, o kareyi ömür boyu ölümsüzleştiren, bizden sonra da sağlayan gözleri hep unuturuz. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Edebiyat adına, sanat adına kahrımızı çektin, yoruldun. Çok teşekkürler. Ha, çok teşekkürler dost. Çok teşekkürler. Akdeniz'den koşarak geldi. Koşarak yorgun gece gündüz. Unutuyoruz o kameranın arkasındaki gözleri. Çok teşekkürler.
Ozan arkadaşım gel dedim, yüreğimden koş dedim, gelsene. Gelsene, öpmek istiyorum sizi. Çok teşekkürler. Aramızda olmanızla şereflendik. Sağ olun.